Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, etrafı boyadığımız bir oyun oynuyoruz. Ve bu oyunun zor olduğunu iddia ediyorlar. Ben bu oyunda bu arada ikinci seviye tabancaya sahibim. Şöyle nereden gösteriyorduk? Ha, çantadan şöyle göstereyim. Kıyafetim falan yok. Böyleyim. Başlayalım bakalım. Nasıl olacak? Şöyle kıyafet falan da almaya çalışırım bu şey. E, bu sefer. Evet arkadaşlar, böyle oynuyorsunuz. Şöyle etrafı boyuyorsunuz. Etrafı boyayın ki, geldiğiniz yeri boyayın ki. Arkadaşlar suyun içine şöyle dalınca arkadaşlar canınız yenileniyor sizin. Eğer boyarsanız canınız yenilenir. Ve buradaki düşmanların yerlerini alt etmeye çalışacağız. Bizimkiler ne yapıyor? Maviler ne yaptılar? Suyun içine dal. Dal dal dal. Heh, pardon, boyanın. Şunu al al al. Heh, şu silahları al al al. Al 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 al. Dal suyun içine, dur suyun içine dal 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 dal. Yenile yenile. Yenile yenile yenile. Şöyle yenileyelim. Şunu da böyle patlatalım. Evet. Arkadaşlar şu anda gayet iyi oynuyorum. Şöyle geldiğim geldiğim yeri pat şey yapayım. Sen de öl. Heh, güzel. Patla patla patla. Evet. Hadi alın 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 alın. Şöyle patlatalım arkadaşlar. Abi evet arkadaşlar kazandık. Yok. Evet arkadaşlar kazandım. Evet arkadaşlar kazandık ve inanılmaz bir savaştı. Yani savaş değil, tövbe estağfurullah yani de. Tamam, iki dakika sonra bu açılacak arkadaşlar, bunu bekleyelim. Şimdi bakalım ne çıkacak. Kıyafet çıkarsa mutlu olurum. Heh, şöyle kutu açalım arkadaşlar. Evet, buradan kıyafet alacağız. Yani umarım. Çok güzel. Tam benlik şey çıktı. Quilt diyelim. Böyle oldum arkadaşlar. Nasıl? Şimdi kıyafetin kaçıncı seviye olduğuna bakayım mı? Ha, kıyafetin seviyesi yokmuş. Tamam. Aynen, seviyesi yok. Şapka da alabiliyoruz. Güzel. Neyse arkadaşlar. Bu açılana kadar biz bir, yani diğer kutu açılana kadar biz bir tura girelim.
Evet, bu sefer yeşil miyiz? Aynen, yeşil rengiz. Bizim takım da iyi oynuyor ha. Türkler hakkınızı veriyorsunuz. Bu arada eğer Türkseniz arkadaşlar Türk kişilerle savaş, Türk kişiler takımınızda oluyor. Oyunda böyle bir ayar yapmışlar. Alayım. Aa, öldüm. Hadi on saniye dayanın takım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrardan doğdum. Bizim takım ha kırmızıları aldı. Can yenile, can yenile, can yenile, can yenile, can yenile. Biraz bu, bu sefer zor oldu, zor oldu. Vallahi zor oldu. Takım. Evet hadi. Yeşilli. Yeşilli nereye gidiyorsun? Canlı, canımı heh yeniledim. Git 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 git. Heh, nişan almayı çözemedim ya hala. Lan nereye gittiniz yeşilliler? Yeşilliler. Lan savaşıyorlar mı lan? Dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Al bakayım şurayı. Evet. Bizimkiler gitmelerini bekliyormuş. Şöyle al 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 al. Sen, sen git. Evet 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 evet. Ben patlattım. Çok iyi. Gel canını yeniledim kardeşim. Senin canını yeniledim. Üstümüzü sıkıyor. Sıkınca canımız mı yenileniyor? Tam çözemedim ama. Gel gel. Şu an turuncular aktif değil. Bu yüzden rahatız. Ha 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 ha. Ha şöyle. Canımı yenileyim. Oh. Gelin lan. Gelin buraya. Base'imizi koruyayım. Base'imizi ben koruyayım. Dur. Lan bir ara gelmişler buraya. Hadi kanka, hadi kanka. Yaparız dostum. Sen nereye geliyorsun? Sen ne ayak? Sen git bakayım. Şu... Gidin siz gidin.
Tur mu bitiyor? Tur bitiyor. Tur bitiyor. Daha çok alan boya, daha çok alan boya, daha çok alan. Ne kadar çok alan. Evet. Tur bitti ama kazandık. Evet arkadaşlar, tur bitti ama kazandık. Şunun da bir dakikası kalmış. Onu da alırız. Ha yok yok yok, açılmış açılmış. Aldık. Dur. Çöp değil, dur şurası. Gel. Çanta. O ama bir levelmiş. Yok. İki level silahla devam arkadaşlar. Ve şu anda yeni tura başlayalım dostlar. Şöyle. Loading geldi. Evet. Bu kişilerle savaşacağız arkadaşlar. Ülkelerin adlarını bilmiyorum bu arada. Ha, bu sefer turuncuyum. Tamam dostum. Ha şöyle. Bu aa bunlar akıllanmaya başladı. Gel lan gel gel. Gel lan gel gel gel. Oğlum nasıl öyle atıyorsun? Ah gelin. Sen bir, bir aha öldüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha demin öldüm. Evet. Sen ne ayak sen? Sen git. Git. Heh, güzel. Şimdi canımı. Heh. Gel gel. Gel. Al lan. <laughs> Ha, kırmızılar. Yok, yeşiller gitmiş. Yeşiller. Yeşillerin şu borusunu artık turuncu yaptım. Şuraya da kırmızılar kırmızı yapmış. Tamam, boruları turuncu yaptık. Şu git. Ha, kırmızılar orada. Bunu boya. Boya boya. Ha, sen gidiyorsun. Gidiyoruz. Adios hoppa. Siz onu doldurun, ben şunu doldurayım. Evet. Ve kazandık. Next. Evet dostlar, şimdi ikinci turumuzu oynayalım. Pardon, sıradaki turumuzu. Aa, galibiyet şeyi falan geldi şu an. Ben burada oyunu önceden oynadım. Zaten ikinci seviye silahla video başladım, dikkat edersiniz. Ben direkt ben bizim takımı takip edeyim. Ay, şu, şunları boya. Ey. Ey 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 ay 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 ay. Şu. Aa, o nasıl silah? <laughs> Yenile yenile yenile. Heh, şöyle hop şunu. Şunu doldurun şunu. Şunu doldurun doldur. Heh, güzel. Şunu şöyle patlatalım. Patla. Evet. Şimdi yeşiller aktif değil artık. Şuraları artık şöyle turuncu yapabiliriz o yüzden. Evet. Şimdi şuraya şunu turuncu yap. Heh, güzel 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 güzel. Hoppa öldün. Evet. Canımı doldurdum. Doldur doldur. Öldüm ama. Öldüm. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Daha demin öldüm. Şöyle. Öl lan. Öl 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 öl. Öl kardeşim. Ben şu canımı doldurayım. Canımı doldur doldur. Heh. Yine öldüm ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, kazanmışız. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Galibiyet yapayım mı? Yok, galibiyet yapmayacağım. Takımca. Takımca arkadaşlar güzel. O nasıl bir ülke o? O nasıl bir ülkeydi? Bizden birisi çok garip ateş ediyor. Aa, bizden birisinde roket atarı var. Up. Güzel. Güzel dostum. Hadi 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 hadi. Vur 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 vur. Vur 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 şunu. Doldur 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 doldur. Doldur doldur. Doldur canımı doldur. Canım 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 canım. Doldurduk doldur. Evet. Kırmızıları yendik bir arkadaşlar. Yeşilliler kaldı. Şu anda yeşillileri de yenersem çok iyi olacak. Şunu doldur. Bakayım. Evet. Onun rengini değiştirelim. Yeşilliler, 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 yeşilliler. Hop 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 hop. Aldım adamı. Aldım adamı, aldım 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 aldım. Aldım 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 aldım. Oba, bizim takım geldi, bizim takım geldi. Hadi. Lan maç heyecanı gibi bu ne? Evet evet evet, doldur doldur doldur. Kazandık. Mükemmel. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu şeyin kutunun bir saati varmış. Evet. Shop'tan bir şey alabiliyor mu? Alabiliyor mu? Şu ne işe yarıyor oğlum ya? O ne işe yarıyor? Şöyle şuraya geleyim. Ha, yirmi tane yaparsam bir şey açabiliyorum galiba. Ha yok, yirmi tane yaparsam canımı şey yapabiliyorum arkadaşlar, yükseltebiliyorum. Ee, şöyle Tamam ya. Devam edelim arkadaşlar. Şu anda on ikinci dakikadayız. Videonun on ikinci dakikası arkadaşlar. Devam ediyorum. Oyun çok iyi bu arada ama galibiyet oyununu arkadaşlar başka bir zaman oynarız. Çünkü orada tek kişi savaşıyoruz. Anladığım kadarıyla e, burada oyunun kontrolleri o kadar zor değil. Herkes oynayabilir yani. Hayır hayır, tersten gel gelme, tersten gelme, tersten gelme. Destek destek destek. Oba oba oba. Şuradan gelenler olabilir, şuradan gelenler olabilir. Eyvah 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 eyvah. Gelenler var, gelenler var, gelenler. Hay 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 hay. Ben buraya dur dur dur. Sen sen sen. Ben arkadaşlar burayı savunacağım çünkü gelenler var. Ben burayı savunuyorum kanka, hadi. Siz savaşın. Siz savaşın savaşın. Şu anda şöyle ben şuraları boyayayım, boya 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 boya. Birisi geliyor, birisi geliyor. Dostum gelemezsin. Dostum neredesin? Yen, yendiler, yendiler. Yan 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 yan. Arkadan bomba. Hadi bakayım. Geldim kanka. Biz yerim, ben yerime gidiyorum, ben yerime gidiyorum, yerimize gidiyorum. Abo. Buraya gelenler olmuş. Şöyle boya, maviler yenilecek büyük ihtimal arkadaşlar ve yeşilliler yenilemeyecek. Seni canlı yeneceğim kanka, gel. Hop. Ben şöyle çabuk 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 çabuk. Geldim. Kanka nereye? Şuraya. Heh. Şöyle şunu aldım. Kanka canlı yenile, canlı yenile. Şöyle göstereyim ha. Canlı da yenile. Şuraya turuncu yap, turuncu, turuncu, turuncu. Hoba! Mavi geldi, mavi geldi, mavi geldi, mavi. Oo! Woohoo! Mavi. Öl bakayım. Öl bakayım. Ya kafasız nereye gidiyorsun? Oradan niye geliyorsun? Kafasız. Şuraları boyayayım tekrardan. Evet, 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 evet. Ula bu nedir? Şey gibi boyuyor. Tövbe estağfurullah. <laughs> Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Şimdi yeşilliler gitti. Yeşillileri bizimkileri aldı. Ben burayı savunuyorum. Ben burayı savunmasam yalnız biz de gitmiştik yalnız.
Ya bir saniye, şunların mermilerini yenileyeceğim. Onların mermileri yenileniyor galiba. Arkadaşlar oyunu bir yandan söyleyebilirim yalnız. Ayrıca bu sanırım Nintendo Switch'te de olan bir oyun. Arkadaşlar annem geldi. Ben ölmüşüm ama bizim takım almış. Sorun yok. Devam ediyoruz. Eyvah. Arkadaşlar reklam girdi, özür diliyorum. Ee, evet arkadaşlar. İsterseniz bir tur daha oynayalım. Ondan sonrasında bakarız. Ee, şimdi şöyle turumuza girelim. Evet. Hepimiz eşit bir şekilde başlıyoruz. Evet, rengimiz mükemmel. Şunu boya boya. Boya, lastikleri boya. Tabela var mı burada? <gasps> Dur dur dur. Buraları boyayalım. Aşağı. Şöyle yeşil alan oldu belli olsun ya. Ben aşağı burada burayı savunacağım. Oğlum yazabiliyoruz mu? Ne yapıyoruz? Gelen var. Gittik gittik. Hop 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 hop. Yavaş. Yavaş. Nereye gittiniz oğlum ya? Şuraya boya boya boya. Neredesiniz? Heh, geldi bir tanesi. Geldi geldi geldi. Benden saklanamazsın. Adamsın kanka, adamsın. Şurayı boya boya boya. O turuncunun rengi. Ne oldu lan? Arkadaşlar valla. Tamam, oyun bir anda dondu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şu an tabelayı yeşil yap. Artık. Ne haber? Bak şimdi uyanıklar gelebilir. Öl öl öl. Evet. Ha Allah! Biz yandık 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 yandık. Şu anda gelmiş olabilirler. Koş! Vallahi birisi gelmiş. Birisi gelmiş. Allah'ım birisi gelmiş. Dur. Base'imiz gidiyor. Base'imiz gidiyor. Allah Allah. Dur bas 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 bas.
Heh. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Ben burayı boyuyorum kanka, sen git. Lan niye biz böyle? Ben senin mermini yenileyim. Bir de şunu yenileyim. Şu anda etrafı boyamalıyım. Patladı. Oo, son saniye. Arkadaşlar inanılmazdı. Evet arkadaşlar, bu arada ben size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar biz yarın tatile gidiyoruz. Eğer tatil bloğu gel gelsin istiyorsanız e, yorum yazabilirsiniz. Ama olmazsa arkadaşlar ben şey yapacağım. Kısa kısa videolar atacağım, tamam mı? Şimdi bu arada oynamaya başladık. Kısa kısa videolar atacağım tatille ilgili. İnanılmaz olacak arkadaşlar, emin olun. Sen bir git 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 git. Evet kanka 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 kanka. Yerimiz tehlike altında, altında değil. Ulan öldüm. E arkadaşlar devam ediyoruz. Daha demin ben öldüm. <laughs> Ben ama şimdi geri doğdum da. Şuraları niye kırmızı oğlum? Boya boya. Boya ha. Ha, şöyle yemyeşil olacak. Heh kanka al onu. Kanka sen burayı koru, ben gidiyorum. Evet evet kırmızı kırmızı. Canımı yeni... Lan öl. Heh, şunu şöyle yeşil yap. Yeşil yeşil yeşil. Şöyle yeşil. Allah öldük.